Hoş geldiniz çocuklar. sekizinci sınıf videolarına devam ediyoruz. Kareköklü ifadeler konusundayız. İkinci testimize geldik. Kazanım testi on dört. En son bu A kök B formatlarını görmüştük. Bir de kareköklü sayılarda nasıl sıralama yapılıyordu, bunları işlemiştik. Şimdi uygulamaya koyalım. İlk sorumuz diyor ki yukarıdaki boşluklara gelmesi gereken semboller aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Biz kareköklü ifadeleri sıralayabilmemiz için sayıların bütün çarpanlarını kök içine alıyorduk. üç kök beş dediğimiz ifade çocuklar, şöyle temizce yazalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş karekök kırk beş demek oluyordu. dört kök iki dediğimiz ifade ise dört kere dört on altı, on altı kere iki otuz iki yapıyordu. Yani biz üç kök beş ile dört kök ikiyi sıralamıyorduk. Karekök kırk beş ile karekök otuz ikiyi sıralıyorduk. Şimdi aynı şekilde devam edelim. yedi kök altı ve sekiz kök üç sayıları verilmiş. sekiz kere sekiz altmış dört, üç ile çarparsak yüz doksan iki yapacaktır. yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuzda da çocuklar altıyı çarparsanız eğer bunu şöyle yapın. elli eksi bir ile altıyı çarpın. Yani üç yüzden altıyı çıkartın. iki yüz doksan dört şeklinde yazabilirsiniz. Hangisi daha büyük? Tabii ki iki yüz doksan dört daha büyük. Sonuncuya geldik. beş kök altı, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere altı yüz elli yapıyor. Bir de on üç. Bu da karekök yüz altmış dokuza eşit. yüz elli yüz altmış dokuzdan küçük olduğu için çocuklar birinci sorumuzun cevabı Denizli geliyor. Geçelim. İkinci soru A B C sayılarını vermiş. Bu sayıları küçükten büyüğe sırala demiş. Peki bir kere en küçük olanlarını dikkat ederseniz C olduğunu görmemiz gerekecek. Neden? Çünkü bir tane negatif var. Şimdi A'ya bakalım. A sayısı iki kök üç. Yani iki kere iki dört, dört kere üç karekök on iki. B sayısı da üç kök iki. Bunu içeri atalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. En küçük harfin C olduğunu söyledik. Daha sonra A geliyor. En büyükleri ise B geliyor. Cevabımız da Bursa oluyor. Geçelim. Üçüncü soru aşağıdaki verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Çocuklar D şıkkı gözüme ilişti. dört kök altı demek dört kere dört on altı çarpı altı yani karekök doksan altı demek. Bu direkt dışarıdaki ve içerideki sayıları çarpıp yirmi dört yazmış. Böyle bir işlem yok. Yani şu gelseydi karekök dört karekök altı gelseydi siz buna karekök yirmi dört diyebilirdiniz ama öyle bir durum ortada yok. Geçtik.
Diyor ki karekök otuz sekiz artı x ifadesi büyükmüş üç kök beşten. Bunu içeri atayım. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş, yani karekök kırk beşten büyükmüş. Buna göre x yerine yazabileceğimiz en küçük doğal sayı kaçtır? Ben şıklara gideceğim. altı. Çocuklar buraya altı yazarsam otuz sekiz artı altı kırk beşten büyük oluyor mu? Olmuyor. otuz sekiz artı yedi büyük oluyor mu? Olmuyor. Peki otuz sekiz artı sekize bakalım. Toplarsam kırk altı yapıyor. Karekök kırk altı, karekök kırk beşten büyük mü? Büyük. Demek ki x yerine yazabileceğimiz en küçük doğal sayı kaçmış? sekiz imiş. Unutmayın, bu a kök b şeklindeki ifadelerde çok rahatlıkla sıralama yapmak istiyorsanız mutlaka bu a'yı geldiği yere, yani kökün içine yollamayı unutmayın. elli sayısı a kök b'ye eşitmiş. Bu eşitlikte a'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri için a artı b kaçtır? Çocuklar elli dediğimiz sayı elli çarpı bir, yani bir kere elliden bir kök elli diye yazılabiliyor. iki kere yirmi beş olduğu için beş kök iki şeklinde de yazılabiliyor. üçe bölünmez, dörde bölünmez, beş kere on desem burada kök dışına çıkabilen bir sayı yok. altıya, yediye, sekize, dokuza bölünmediği için de burada bitiyor. Şimdi bakın a kök b diye verilen ifadede a yerine yazabileceğimiz iki sayı var. Bizden hangisini istemiş? A'nın, şurayı altını çizmek istiyorum. A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri için. Hangisinde var? beş kök ikide var. A ile B'nin toplamı nedir? Yani beş ile ikinin toplamı nedir diye soruyor. Geçelim. Karekök yüz yirmi sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tek tek deneyelim. iki kere iki dört, dört kere on beş bu karekök altmışa eşit. iki kere iki dört, dört kere otuz bu karekök yüz yirmiye eşit. Evet, hangisine eşit olduğunu bulduk. Geçelim. Eksi üç kök yedi sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Eksi dursun. üçü içeriye alacağız çocuklar. üç sayısı içeriye dokuz olarak giriyor. dokuz kere yedi yapıyor. Yani cevabımız eksi karekök altmış üç şeklinde gelecek. Geçelim. otuz altı a kare b üzeri dört ifadesinin eşiti nedir? Çocuklar burada otuz altı a kare ve b üzeri dört ifadelerini böyle ayrı çarpanlar gibi düşünebilirsiniz. Bir sayı kökten dışarıya çıkacaksa eğer otuz altı sayısı altı olarak çıkar. bir. Şu bir şıkkı eleyelim. A kare sayısı, bakın a kare sayısı karenin karekökü birbirini götürür ne kalır? A olarak çıkar. Bu da iki. B üzeri dört sayısı da çocuklar Burada b üzeri dört sayısı aslında b karenin karesidir. Bu kare karekök götürürse geriye b kare kalır. Şimdi şıklarda ne arayacağız? altı a b kare şeklinde bir şık arayacağız. Hatta size burada pratik bir yöntem verelim. Mesela iki üzeri otuz sayısı karekökten dışarıya mı çıkacak? Üssün yarısını alıyorsunuz çocuklar. Direkt bu şekilde çıkarabilirsiniz. Mesela x üzeri sekiz sayısı karekökten dışarı mı çıkacak? Üssün yarısını alıyorsun. Yani ne yazıyorsun? dört yazıyorsun. Peki öğretmenim neden yarısını alıyorum? Çünkü şundan dolayı çocuklar. Mesela bu örnek üzerine göstereyim. otuz dediğim sayı iki kere on beştir. Yani on beşin iki katıdır. Yani yarısını buraya alıyorum, yarısını içeri atıyorum. Böylelikle üssün üssü formunu oluşturmuş oluyorum. Peki üssün üssü olarak yazdığımda buraya da iki yazdığımda ne olacak? Çocuklar iki ile karekök birbirini götürecek ve geriye bu işlemin cevabı kalacak. Ama üslü olarak. Boşu boşuna niye ben ikinin otuzuncu kuvvetini hesaplayayım sonra bir de karekökünü bulayım? Sonuçta üslü sayılarda işlemler, kareköklü sayılarda işlemler görmemizin sebebi çok büyük sayıları çok basit işlemlerle yapabilmek. Büyük sayıların yer aldığı soruları. Evet, geçelim dokuzuncu soruya. Karekök kırk sekiz sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Bakalım. iki kere iki dört, dört kere on iki kırk sekiz yapıyor. dört kere dört on altı, on altı kere üç kırk sekiz yapıyor. bir kere bu zaten kırk sekiz yapıyor. Burada bakın yine altı kere sekiz kırk sekiz ama bu ifade otuz altı çarpı sekiz olması lazım çocuklar. Karekök kırk sekiz değil. Geçelim. Aşağıda verilenlerden hangisinin yaklaşık değeri bilinirse kök yüz elli sayısının yaklaşık değeri bulunabilir. Çocuklar iki yüz, e, yüz elli sayısının yarısı iki kere yetmiş beş kök dışına çıkmaz. üç kere elli kök dışına çıkmaz. beş kere desem otuz kök dışına çıkmaz. altı kere yirmi beş. Şimdi çocuklar bu sayı beş kök altıya eşit. Bu bir doğal sayı. Kök altı ise küsuratlı bir sayı. Şimdi tam değerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Kök altı dediğim sayı zaten dikkatli bakarsanız kök dokuz ile kök dört arasında, yani iki ile üç arasında. Kime yakın olan bir sayı? ikiye yakın olan bir sayı. Hatta şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Bu kök altı dediğimiz sayı ne geliyor onu göstereceğim. Şöyle hesap makinemizi açalım. Evet. Şimdi bakın altı sayısının karekökü neye eşitmiş? Gördünüz mü? Küsurat. iki virgül kırk dört dokuz dört sekiz dokuz on. Yalnız şöyle bir durum var. Benim hesap makinem şey de değil, böyle standart bir hesap makinesi. Daha bilimsel bir hesap makinesi falan var mı? Evet, bilimsel de var. Hemen buradan da bakalım. Neydi sayımız? Karekök altı. Şöyle ekranımızı temizleyelim. altının karekökü. Bakın Küsurat kısmını genişlettim. Daha da çok küsurat yazdı. O yüzden biz bu sayının tam olarak değerini bilmiyoruz. Kök yüz elli dediğimiz sayıyı yirmi beş çarpı altı olarak yazdık. Yani beş kök altı olarak yazdık. Biz bu sayının yaklaşık değerini bulabilmemiz için kök altının yaklaşık değerini bilmemiz lazım. Hani ne diyeceğiz? İşte iki virgül dört mü, iki virgül üç mü? Bunları bilmemiz lazım. Bize bunun yaklaşık değerini söylersek beş kök altı ifadesinde yaklaşık değerini bulabiliriz. Geçelim. Alanı altmış olan karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Bakalım. Şimdi burası altmış ise alanı bir kenarı ne yapıyordu çocuklar? Karekök altmış yapıyordu. Şıklara bakıyorum, hangisi karekök altmış? dokuz kere on beş altmış değil. dört kere on beş altmış. dokuz kere beş altmış değil. dört kere beş altmış değil. Cevabımız ne geliyor? iki karekök on beş. Verilen eşitliklerden kaç tanesi yanlıştır? dört kere dört on altı, on altı kere iki otuz iki, bu doğru. altı kere altı otuz altı, otuz altı kere beş, üf, çok büyük sayı, bu yanlış. Bir kere negatif bir sayı pozitif bir sayı eşit olmaz, yanlış. dört kere dört on altı, on altı kere üç kırk sekiz yapar, yanlış. Verilen eşitliklerden üç tanesi yanlıştır. Geçelim. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğrudur? Bakalım. A şıkkı on dediğimiz sayı çocuklar karekök yüze eşit. altı kök üç dediğimiz sayı altı kere altı otuz altı, otuz altı kere üç yüz sekize eşit. yüz yüz sekizden küçüktür. Bu büyüktür demiş. Yanlış. C şıkkına bakalım. dört dediğimiz sayı karekök on altıya eşit. üç kök iki dediğimiz sayı da üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz eşit. on altı da on sekizden küçük ama burada büyüktür demiş. Yanlış. sekiz dediğimiz sayı karekök altmış dörde eşit. beş kök beş dediğimiz sayı da beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş yapıyor. altmış dört yüz yirmi beşten küçüktür. Bakın doğru cevabımız neymiş? Bursa şıkkı imiş. D şıkkına da bakalım. beş dediğimiz sayı karekök yirmi beş eşit. üç kök iki dediğimiz sayı yan tarafta da yaptık. Karekök on sekiz eşit. yirmi beş on sekizden büyüktür ama burada küçüktür demiş. Geçtik. Aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? Bütün sayıları kök içine alalım çocuklar. iki kere iki dört, dört kere üç karekök on iki. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin iki katı elli. altı kere altı otuz altı, otuz altının beş katı yüz seksen. on kere on yüz, yüzün üç katı üç yüz. Hangisi en büyüktür? Tabii ki sayılar arasında kök üç yüz en büyük olan.
Aşağıdakilerden hangisi üç kök yediden küçüktür? Çocuklar bir sayıdan daha küçük bir sayıyı arıyorsam demek ki en küçük sayının kim olduğunu söylemem yeterli. Bir kere pozitif bir sayı bu bizim sayımızdan daha büyük bir sayı olacaktır. Şimdi bakalım. iki kök beş kök yirmi yapıyor. dört kök iki kök on altı yapıyor. E, pardon on altı kere iki otuz iki. beş kök üç de karekök yüz yirmi beş yapıyor. Şimdi bu sayılardan en büyüğü yüz yirmi beş. Ama negatif oldukları için en küçüğü yüz yirmi beş. Yani üç kök yedinin çok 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 ötesinde bir sayı. Ben şimdi bu sayıları şöyle sayı doğrusuna gösterirsem üç kök yedide burası da karekök altmış üç yapacaktır. Tamam mı? Karekök altmış üç burada. İşte karekök eksi otuz iki buralarda. Karekök eksi yirmi buralarda. sıfır şuralarda. Karekök yüz yirmi beş eksi yüz yirmi beş de iyice sol tarafta. Dediğim şey şuydu. Ben verilen sayılar içerisinde en küçüğü bulursam zaten otomatikman bunun en, e, karekök altmış üçten daha küçük olan sayının da, yani üç kök yediden daha küçük olan sayının da kim olduğunu bulmuş olurum. Yani şıkların en küçük değeri aslında verilen sayılar içerisindeki en küçük sayı oluyor. Geçelim. on altıncı soru güzel bir soru çocuklar. A sayısı sekiz kök ikiden büyükmüş. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Şimdi A sayısı madem ki bir şeyden büyük olacak, o bir şeyi, o sayıyı A kök B formunu tek kök içinde yazın. sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dört kere iki yüz yirmi sekiz. Şimdi yüz yirmi sekizden büyük kim var? yüz kırk dört var çocuklar. Yani A sayısı ne olabilir? on iki olabilir. Peki on ikiden küçük olamaz mı? Vallahi on ikiden küçük yüz yirmi bir var. on bir ama yüz yirmi bir yüz yirmi sekizden büyük değil. Evet, geldik on yedinci soruya. sekiz kök beş iki kök x eşitliğine göre x'in asal çarpanlarına ayrılmış hali nedir? Şimdi çocuklar sekizi iki çarpı dört kök beş olarak yazıyorum. Bu işlemin sonucu iki çarpı kök x'miş. Bakın ikiler birbiriyle aynı. Bu dördü de içeri atıyorum. dört kere dört on altı, on altı kere beş seksen yapıyor. Karekök seksen karekök x'e eşit. Her iki tarafın karesini alırsanız bu karekökler gider. X dediğimiz sayı neymiş? seksenmiş. Şimdi hangi şıktaki işlemin sonucu seksendir? Çocuklar seksen dediğimiz sayı sekiz kere ondur. sekiz dediğimiz sayı iki çarpı iki çarpı iki, on dediğimiz sayı da iki çarpı beş. Yani üslü olarak toparlayacaksak ikilerden dört tane, beşlerden bir tane var diyebilirsiniz. Geçelim. on sekizinci soru. Ahmet Arzu İpek Seden. Yukarıda ağırlıkları verilen kişilerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi çocuklar ben kiloları tek tek kök içine alayım. Ahmet'in kilosu altı kere altı otuz altı, otuz altı kere iki karekök yetmiş iki olarak yazılabilir. Arzu'nun kilosu üç kere üç dokuz, dokuz kere sekiz yetmiş iki olarak yazılabilir.
İpek'in kilosu dört kere dört on altı, on altı kere beş seksen olarak yazılır. Seden'in kilosu iki kere iki dört, dört kere on kırk olarak yazılabilir. Şimdi şıkları okuyalım. Yanlış arıyoruz. Ahmet İpek'ten hafiftir. Doğru. En ağır İpek'tir. Doğru. Ahmet'le Arzu'nun ağırlıkları eşittir. Doğru. Seden Arzu'dan ağırdır. Seden Arzu'dan çocuklar bayağı hafif kalıyor. Peki bir soruda ben ekleyeyim. Diyeyim ki yaklaşık kaç kilogram hafiftir Seden Arzu'dan? Şimdi burada ne yapıyoruz biliyor musunuz çocuklar? Arzu'nun ağırlığının yaklaşık değerini buluyoruz. yetmiş iki kimlerin arasında? Karekök altmış dört ile seksen bir arasında. Hatta altmış dört ile seksen, e, yetmiş iki arasında sekiz fark var. yetmiş iki ile seksen bir arasında dokuz fark var. Neredeyse tam ortada. Yani Arzu'nun ağırlığı yaklaşık sekiz buçuk falan yapıyor. Tamam mı? <laughs> Bu arada çocuklar e, soru çok komik olmuş. Bu çocuklar sekiz buçuk kilo ağırlığında falan yani. Böyle bir soru olabilir mi? Herhalde yeni doğmuş bebeklerden bahsediyoruz değil mi? Peki Seden'in ağırlığına bakalım. Karekök kırk kimlerin arasında? Karekök otuz altı ile karekök kırk dokuz arasında. Tam ortada mı? Değil. Ortanın birazcık daha altıya yakın kısmında. Seden'in ağırlığı da yaklaşık işte altı ile yedi arasında altı virgül iki. İşte aralarındaki kilo farkı nedir yaklaşık derse işte iki kilo ile iki buçuk kilo arasında gibi yorumlar yapabiliyorsunuz. Bunu söylemeye çalıştım. Yaklaşık değer bilmenin önemi burada çıkıyor problemlerde. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Alışma tadında sorular deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda kareköklü sayılarla işlemlerden devam edeceğiz. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.